Çöpün yan tarafında ganimet buldum galiba. Bu tarafa bakmamıştım. Seni nasıl yapabiliriz? Bir dakika. Bismillah. Ah ah ah. Arkadaşlar burayı nasıl yapabilirim? Bilmiyorum. Nasıl alabilirim? Senden demir alırım onu. Yani bu sarı sonuçta. Ben o gecenin ganosunu yaparım. Elimi de keserim mi bilmiyorum ama kesmeden. Gel bakalım sen. Babacığım bunlarda sarı var da. Elimi kesmeden, ayakkabıyı delmeden tabii ki toplayacağım. Alabildiğim kadar alırım. Bu kadar şafşatalı aptal şeyleri neden kullanırlar hiç anlamıyorum. Ekmek misin sen? Ah ah ah. Allah bizi çarpacak. Plastiğin içinde kırıyorum. Dökülen cam oraya dökülür. Ne kadar arındırırsam taşımam da kolay olur. Bırakacağımı düşünmeyin. Böyle şeylere kartonla vurmak zorundayım. Çünkü bu camlar çok fena. Neresinde kaldın? Amcaoğlu. Hiç kimse kusura bakmasın, bırakma.
Alırım diyorsam alırım. Birkaç cam daha kaldı. Karton bulayım. Biz de boşuna uğraşmıyoruz değil mi? Dayıoğlu sen niye çıkmıyorsun? Seni nereye koyacağımı da buldum ayrıca şimdi. Şuralar kaldı. Hem bir yandan küçültüyorum. Umarım sarısındır. Ha. Getir getir, büyük mü? Şimdi az önce bulduğumuz kova. Gel bakalım. Sana işimiz düştü. Gelin kurdalesi almıştık. Şanslı geleceksin herhalde. Şöyle yapacağız. Sen bir gel. Böyle bir şey taşıyorsanız, cam, çöpçüyseniz tabii ki bilenler biliyor. Bir kovanın bir şeyin içine. Benim emanetler nerede? Gördün mü? Bırakmam yani. Göremediklerimi de annem yarın halleder. Ganimet fazla uzadı. Bu misafirlik de fazla uzadı. Tamamdır. Allah'a en iyini cücüğünü çıkarttım.
Şimdi bu ayakkabıları silkeleyip giymem lazım. En ufak bir şey girdiyse. Gördünüz mü ganimetimi? Ha? Ya. Yok, bırakacaktım. Ölsem de bırak. Tabii annem bunları eldivenle ayırıyor. Şimdi şurayı bir toparlayayım. O lazeri alırım elinden. Sokarım götüne. Orospu evladı. Götün biri oradan lazer tutuyor da gördünüz değil mi çöpün buraya? Ha, tuttuğun yerden adresini şuradan direkt tat çıkarım senin. Ha. Ha. Bilmiyorum kimle uğraştığınızı anlatırım size. Cam elime girdi herhalde. Her neyse hadi. Ganimet bitti. Kimin elinde? Hadi bakalım. Ganimeti de paylaşayım. Daha çok uzun yolum var. Şimdi şu lazeri de bir bulayım.